Malcolm X, ırkçılığın ideolojik bir düşünce değil, psikolojik bir hastalık olduğunu söylüyor. Peki birçok toplumu kemiren bir problem olan ırkçılık nedir? Bu videoda ırkçılık kavramını tüm ayrıntılarıyla masaya yatırıyoruz. Irk kavramı hem sosyal bilimlerin hem de doğa bilimlerinin kullandığı bir kavram. Kavramı siyasetten biyolojiye, antropolojiden genetiğe kadar çeşitli alanlarda görmek mümkün. Dolayısıyla kavram farklı bağlamlarda gelişen anlamlara sahip. Belli bir ırkın üstünlüğü, inancı üzerine inşa edilen ırkçılık birçok sosyal sorunun kaynağını oluşturuyor. Dolayısıyla ırkı insanlar arasındaki biyolojik farklılıklarla açıklayan klasik antropolojik yaklaşımın günümüz toplumlarında gelişen ırkçılığı açıklamada yetersiz kalacağı açık bir gerçek. Sosyal bilimler bağlamında ırk, akrabalık ilişkisi sebebiyle belli bir topluluk tarafından paylaşıldığı düşünülen ve doğuştan gelen özelliklere sahip olan topluluğa verilen ad. Bu bağlamda insanlar biyolojik nitelikleriyle tasnif edilir. Köken itibariyle Latince soy, tür, kök anlamlarına gelen rati kelimesine dayanan ırk kelimesinin Avrupa dillerinde on altıncı yüzyılda kullanılmaya başladığı görülüyor. Ancak kavram genellikle tasnif ve betimlemeyi aşan şekillerde bir halkın veya insan grubunun kendilerini ötekilerden üstün gördüğü ekonomik sömürü bağlamında kullanılmış. Irk kavramı büyük insanlık ailesinin farklı kollarını ifade etme, toplulukların birbirleriyle tanışmalarını mümkün kılma bağlamında işlevsel olabilecekse de hiyerarşiler oluşturmaya başlayınca insanların en tehlikeli mitine ya da antropolojinin temel günahına dönüşüyor. Bu günahın başlangıcı insanlık tarihinin başlarına kadar gidebilir. İnsanlar tarih boyunca her zaman ırk adı altında olmasa da belli sınıflamalarla kendilerini farklılaştırmış. Antik Yunan'da ötekilerin barbar olarak görülmesi bunun örneklerinden sadece biri. on sekizinci yüzyılda Bernier, Linnaeus, Buffon, Kant, Blumenbach ve Hegel gibi pek çok Avrupalı antropolog ve felsefecinin ırk olgusu üzerine çalıştığı ve bu kavramı hep farklı şekillerde açıkladığı görülüyor. Bu çalışmaların çoğunda görünür olması nedeniyle fiziksel nitelikler, genellikle de bu niteliklerin en belirgini olan deri rengi ırksal sınıflamaların temelini oluşturmuş. Amerika ve Avrupa'da yükselen beyaz-siyah ayrımının günümüze kadar uzanan yansımaları da bunun bir diğer kanıtı. on sekizinci yüzyılda ırk üzerine yapılan çalışmalar öznel bir tavırla biyolojik özellikleri sebebiyle insanları sınıflama üzerine kurulmuş. Bu çalışmaların hepsinin ortak noktası beyaz adamın hiyerarşinin en üstünde kabul edilmesi. Aslında çeşitli şekilleriyle her toplumda görülebilen bir olgu olan ırkçılık için Batı'da yapılan bu çalışmalar zamanla dayanak noktası oluşturmuş. Maalesef her türlü karşı çabaya rağmen ırkçılık Batı'da her geçen gün yaşam alanını daha da genişletiyor.
Irk kavramıyla genelde belli bedensel ve zihni özellikleri paylaşan, aynı genetik çizgi üzerinde bulunan bir grup insan tasavvur edilir. Ancak on dokuzuncu yüzyılda Lamarck, Darwin, Wallace ve Mendel'in genetik üzerine yaptığı çalışmalar ırksal bir sınıflamanın sorunlu oluşunu ortaya koymuş. Sonuç itibariyle bu çalışmalar bir insan topluluğunda birbirinden oldukça farklı genetik yapıların olabileceğini göstermiş. Dolayısıyla insanları ortak genetik özelliklere göre sınıflayarak ırksal bir kategorilerden bahsetmek, ırk içinde ırklar gibi sorunu da beraberinde getirebilir. Yine aynı doğrultuda yirminci yüzyıla gelindiğinde kimi antropologlar da deri rengi, saç tipi gibi niteliklerle insanların sınıflanmasının yüzeysel bir sınıflama olacağını göstermişler. Kısacası insan topluluklarını sınıflamada kullanılan klasik ırk yaklaşımı sağlam dayanaklardan yoksun. Zira belli bir ırk olarak kabul edilen bir grubun üyelerinin çeşitliliğinin ırklar arasındaki çeşitlilikten daha fazla olabileceği genetik araştırmalarla ispatlanmış. Diğer yandan günümüzde artık insan grupları arasındaki farklılıkları ırksal kalıtım yerine tarihsel ve kültürel mirasla açıklayan daha koruyucu, sosyolojik ve antropolojik çalışmalar var. Ayrıca ırksal farklılığın savunulması ve bunun bilimsel zeminde tartışılması insan onurunun hiçe sayılmasına ve insanların aşağılanmasına da hizmet edebilir. Irkçılığın kurumsal kökleri Batı'da üretildi. David Hume, Ulusların Kökenleri adlı çalışmasında siyahların ve öteki yaratıkların doğal olarak beyazlardan aşağı olduğunu belirtirken, John Locke, Afrikalıların köleleştirilmesini tasvip ederek köle edinmiş, Hegel de siyahileri insanlığın yüz karası olarak nitelemiş. Görüldüğü gibi aydınlanma ırkçılık karanlığını giderememiş. Irk kavramı Avrupa'da on altıncı yüzyılda kültür ve doğa, uygar ve yabani, saf ve katışık, insanlar ve hayvanlar, beyaz ve siyah gibi ayrılıkları istismara dönük olarak kullanılmış. Irk ayrımcılığı kurgusu her zaman için güçlüler ve kazananların üstün olduğunun ve ötekine baskı uygulamanın gerekçesi olarak var olmuş. Yapılan haksızlıklar bu yolla meşrulaştırılmış. Yeni dünyaya gelen Avrupalılar burada yaşayan halkları ya silahları marifetiyle ya da hastalıklar yoluyla kitleler halinde katletmişler. Basitçe başkasından nefret etme fikri olan ırkçılığın ilkel formları dünyanın her yerinde görülmesine rağmen onun kurumsallaşmış bir bütünlük kazandığı yer Avrupa'dır. Irkçılık, Balibar'ın da işaret ettiği gibi toplumdaki bütünsellik görüntüsünü tehdit eden isim, ten rengi, ibadet şekilleri gibi farklılıkları yok etme arzusuyla biz kimliğini her türlü melezleşme, karışma ve istiladan koruma mecburiyeti hissederek ortaya konan söylem, temsil, şiddet, hor görme, hoşgörüsüzlük, aşağılama ve sömürü gibi pratiklerde kendini gösterebiliyor. Ben merkezci ve dışlayıcı olan ırkçılık, şiddetli bir öfke, nefret, istememe ve aşağılama gibi pratiklerle görünürlük kazanıyor.
Irkçılığın en önemli göstergelerinden biri de kişinin ötekini dışlamadan kendini olduğu gibi tanımlayamaması. Sanki öteki değersizleştirildikçe kişinin kendi kimliğinin değeri göreceli olarak artıyor. Bu anlamda ırkçılık aynı zamanda ben merkezci ve dışlayıcı bir kimliğe de bürünebiliyor. Ve dışlamanın şiddetli bir öfke, nefret, istememe ve aşağılama gibi pratiklerle görünürlük kazanmasıyla biçimleniyor. Dolayısıyla ırkçılık bir düşünce biçiminin ötesinde uygulamaya dönük yapısıyla kültüralizm, etnisizm benzeri kavramlardan da ayrılıyor. Avrupa'da ırkçılık, aşırı sağ ve etnosentrizm günümüzde Batı Avrupa ülkelerindeki aşırı sağcı hareketlerin söylemleri yakından incelendiğinde ırkçı eğilimleri ve aşırılıkları örtme çabası dikkat çekiyor. Zira militarist görünüşlü kıyafet ve aksesuarlarla dazlak Nazi tiplemesinin toplumun çoğunluğunda olumsuz bir imaja sahip olduğu gerçeği bu akımların yabancılar defolun demek yerine çok kültürlülüğe ve farklı kültürlerin tek bir toplum içinde karışmasına karşıyız demeyi tercih etmelerine sebep olduğu görülüyor. Söz konusu aşırı sağ hareketi mensupları kültürlerin alışverişine ve demografinin değişimine karşı. Bu sebeple onlara göre farklı kültürler farklı bölgelerde yaşamalı. Böylelikle Avrupa kimliğinin korunması hedefleniyor. İşte bu bağlamda yeni sağcı akımların söylemlerinde dikkat çeken etnopluralizm yani etnik çoğulculuk kavramı farklı etnik grupların bir arada yaşamaları şeklinde ilk çağrışımı yerine kültürlerin korunması, Avrupalı olmayan kültürlerin Avrupa'da yaşamaması anlamında kullanılıyor. Böylelikle Avrupa toplumlarında yükselen yeni sağcı söylemin gerçekte ırkçılığın modern ve sofistike halini barındırma imkanı gün yüzüne çıkıyor. Kısacası etnopluralizm söylemi altında gerçekte vurgulanan çoğunlukla etnosentrizm oluyor. Aşırı sağ hareketler genelde aksini iddia etseler de ırkçı söylem ve pratikler üretebiliyorlar. Aşırı sağcı ve ırkçı çevrelerin söylem ve yöntemleri kültürel farklılıkları merkeze alan modern ırkçılığın örnekleri olarak görülebilir. Söz konusu hareketler birbirlerini etkileme ve iletişimle uluslararası bir nitelik de gösteriyor. Mesela Avusturya Kimlik Hareketi ilk önce Fransa'da ortaya çıkmış bir hareketin Avusturya uzantısı ve aynı zamanda Almanya, İtalya, Macaristan, Polonya ve Slovenya'daki yeni sağcılarla sıkı örgütsel ilişkilere sahip. iki bin on iki yılında Viyana Kimlik Hareketi adıyla kurulan ve yüzde sıfır ırkçılık, yüzde yüz kimlik formülünü savunan kimlikçiler hem aşırı sağcı Avusturya Özgürlük Partisi ile hem de daha gelenekçi bir aşırı sağcı çizgiyi temsil eden ve gizemli bir örgütlenme biçimine sahip Üniversite Öğrencileri Derneği ile yakın ilişkilere sahip. Avrupa'da tarihten ders çıkararak ırkçılığa karşı duyarlı davranan geniş bir kesimin varlığından da bahsedilebilir. Aynı şekilde ırkçılıkla mücadele eden çeşitli kuruluşlar da var. Bunlardan birisi de Irkçılığa Karşı Avrupa Ağı E N R'dır.
Irksal eşitliği savunan ve Avrupa'daki ırkçılık karşıtı sivil toplum aktörleri arasındaki işbirliğine olanak sağlayan ırkçılık karşıtı bir ağ olarak E N A R, Avrupa Birliği'ne üye devletlerdeki ırkçılığa karşı mevzuat, politika ve uygulamaların geliştirilmesini destekliyor. Günümüzde basit bir ayrımla biyolojik temelli klasik ırkçılık ve kültürel temelli yeni ırkçılık şeklinde iki ırkçılıktan da bahsedilebilir. İnsanları belli bir fiziksel biyolojik özelliklerine göre sınıflamak çeşitli açmazlar içerse de böyle bir sınıflama hiyerarşik sıralamayla ırkçılık olarak sürdürülebiliyor. Ayrıca ırksal sınıflamanın bilimsel zeminini kaybetmesinden sonra kadim bir olgu olan ırkçılık bitmemiş, yeni tip ırkçılıkları meydana getirmiş. Irkçılık kılık değiştirerek farklı zaman ve mekanlarda çeşitli sosyolojik süreçlerle sürekli yeniden üretilebiliyor. Modern dünyada ırkların eşitsizliği, Walser'in de vurguladığı gibi artmış, yeni ırkçılığın işaret ettiği gibi farklı olmak, farklı bir kimlik taşımak ayrımcılığa sebep olmuş. Fransız ırkçı lider Le Pen bunu Kuzey Afrikalıları çok sevdiğini fakat onların yerlerinin Fransa değil Afrika olduğunu söyleyerek ifade etmiş. Dinsel, etnik, ulusal grupların hiyerarşik bir düzenle konumlandırılmaları ve bu eşitsizliği temel alan yapının hep yeniden üretilmesi olgusu varlığını sürdürüyor. Hiyerarşik sıralamada zaman zaman değişiklikler olabilir, gruplar yer değiştirebilir. Ancak değişmeyen olgu her zaman ötekileştirilen kara tenlilerin icat edilebilmesi. Bu yapı toplumsal olarak üç şeyi çok iyi gerçekleştirir. Toplumsal eşitsizliklerin sürdürülmesi, yeni kuşakların eşitsizliklerle sosyalleştirilmeleri ve yeni toplumsal cemaatlerin yaratılması. Bir tür toplumsal hastalık olarak da nitelendirilebilecek ırkçılık, yanlış insan ve hayat anlayışı üzerine inşa edilen dünya görüşleri olarak karşımıza çıkıyor, ona karşı nitelikli ve güçlü bir mücadele ortaya konulmadıkça da tüm toplumsal yapıya sirayet edebiliyor.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.